Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda bütün tavuklarla ilgili diğer içerikler mevcuttur. Hepsinden istifade edebilirsiniz. Bizler iyiyiz hamdolsun. Bizleri soracak olursanız inşallah sizler de iyisinizdir diyelim. Ve bugünkü videomuza geçelim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu kapak resimde de gördüğünüz gibi kabuksuz yumurta arkadaşlar. Kabuksuz yumurta neden olur? Bakın şöyle elimle bastırdığım zaman şu şekilde ince zarlı, dış kabuğu olmayan bir yumurta. Bunu bugün CüceCochin tavuğumuz yaptı arkadaşlar. Şimdi bunun için birkaç sebep olabilir arkadaşlar. Tavuklarımıza verdiğimiz bu yumurta yemlerinin içerisinde kireç de oluyor. Yeteri derecede kireç yoksa eğer içinde ondan olabilir. Bu birinci madde. İkincisi, tavuklarda kalsiyum eksikliğinden ötürü olabilir. Üçüncüsü, tavuklarımıza fazla tuzlu yiyecekler verdiğimiz zaman da olabilir bu. Şimdi benim kümesimde neden oldu diyecek olursak, benim tahminim yem birinci kalite yem kullanıyorum. Kalsiyum eksikliği olduğunu ben kesinlikle zannetmiyorum. Tavuklarımı ben devamlı dışarıda çıkarıyorum. Topraktan da temin ediyorlar. Bunları anlatacağım şimdi nasıl olduğunu, nasıl tavukların bu ihtiyaçlarını giderdiklerini. Tuzlu yiyecekler verdiğimizde şurada bir alternatif kalıyor benim için. Dünkü tavukların suyunun içine sirkeyi oğlum karıştırmıştı. Belki içine kattığımız sirke oranını fazla koyduğumuz zaman da olabilir yani bu olay. Bundan ötürü de kaynaklanma ihtimali yüksek. Şöyle hem yavaş yavaş kümesimize gidelim arkadaşlar. Şu yumurtayı şöyle koyayım ben. Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Tavuklarımıza bu olaylarda nasıl önlem alacağız arkadaşlar? Şimdi yemimizde bir sıkıntı yoksa, ya bu muhtemelen kalsiyum eksikliğindendir veyahut da tuzlu, aşırı tuzlu şeyler verdiğimizde olur. Şimdi dediğim gibi yem birinci kalite, topraklanma imkanı var. Bu tip bir durumda ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Tuzlu yiyecekler vermekten bir kere biz sakınmamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisi, ben devamlı her zaman tavuklarımın sularına sirke koyuyorum. Sirkeyi koymamdaki amaç suyun içindeki mikropları kırsın ve şu suluğu bir göster oğlum. Bakın suluğun şu haznesine buraya su geliyor. Tamam mı? Oraya mikroplar toplanabiliyor arkadaşlar. Oradaki o mikropları kırmak amacımız burada. Ondan ötürü de ben sirke koyuyorum ki hayvanlarımıza orada mikroplu su içmesinler diye.
Orada da anlaştık. Burada da bir problem yok. Tuzlu bir şey desek onu da vermedim. Kalsiyum eksikliği diyoruz şimdi buna. Kalsiyum eksikliğine, bu tip olaylara karşı ne yapacağız arkadaşlar? Birincisi veterinerlerden kalsiyum ilacı temin edip hayvanlarımızın sularına karıştırabiliriz. Bunu yapabiliriz. İkincisi, bunu yapamıyorsak, eğer bir veterinerden ilaç alamıyorsak yapmamız gereken mermer tozları var arkadaşlar. Türkiye'de her yerde mevcut. Yemlerin içine bir miktar mermer tozu karıştırabilirsiniz. Üçüncü çaresi tavukların yumurtlamış olduğu yumurtaların kabukları. Evde kullanmış olduğumuz, çöpe atacağımız yumurta kabuklarını biriktireceğiz arkadaşlar. O yumurta kabuklarını ufaltıp yemin içine koyacağız. Ama bunu yaparken o yumurta kabuklarını hemen ufaltıp direkt yeme karıştırmayın. Bilimsel açıklamadır bu. Ben çok araştırıyorum bazı olayları. Bu yumurtaları ya yazın güneşte iyice şöyle birkaç gün kurutup, güneşin altında kurutup ufalayın. Veyahut da yazın imkan yok. Eğer kışsa, kışın da arkadaşlar 15 dakika fırına atın arkadaşlar kabukları. 200 derecede 15 dakika fırında bırakın. Çünkü yumurta kabukları sıcağı yemeden kalsiyumu dışarı bırakmıyor. Anlatabiliyor muyum? O kadar gizlidir yani onda. Bunu da bu şekilde yapıp tavuklarımızın yemlerinin arasına toz halinde karıştırırsak onları robotla çekip yine bu olayı çözmüş oluruz. Ve bu şekilde hayvanlarımızın kabuksuz yumurta, ince zarlı yumurta yapmasını engellemiş oluruz. Bu olayımız böyle arkadaşlar. Sizlere ben bugün ikinci bir olay daha anlatmak istiyorum. Ben bugün porselen serama gurkumuz biliyorsunuz çıkım olmuştu arkadaşlar. Şimdi ona ne yaptık bugün? Benim karşı komşum Mevlüt abi var. Daha önce videolarda izlemişsinizdir. Onun da kümeslerini çekmiştim. Kuluçka makinesinde yumurtaları vardı. Çıkım yapmış. Dünden beri bir tane civciv çıkmış. Bugün 36 saat oldu yaklaşık. Tek çıktı dedi. Diğerlerinde daha çıkım olmadı dedi. Dedim getir benim gurkun altına koyalım abi. En azından diğerleri çıkana kadar bir şey yaparız yani burada kalsın dedim. Çıkmazsa hiçbirisi bu büyüsün dedim. Eğer çıkarsa tekrar oraya veririz, orada ana kucağında şey yaparız dedik. Biz aldık getirdik koyduk civcivi. Öğlenden sonra da diğer yumurtalarda çatlamalar başladı. Ama bu civcivin zamanı çok geçiyordu. Mecbur bir şeyler yiyip içmesi lazım yani artık. O yüzden getirdim. Ben kendi gurkumuzun altına bunu ekledim. Nasıl ekledim? Altında bir tane civciv çıkmıştı ve bir tane de yumurta vardı. O yumurtayı ben kontrol ettim. O yumurtadan çıkım olmayacak. Yani onu anladık. Oluşum durmuş. Bunu anladıktan sonra ben ne yaptım arkadaşlar? Gündüz gözüyle yaptım. Ama bunu yaparken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir tane yumurta kırığı aldım arkadaşlar elime. Tamam mı? Altındaki yumurtayı aldım tavuğun önce. O görmeden bir kaldırdım. Ondan sonra civciv altında var ya bir tane. Hayvan zaten heyecanlanıyor, civcivimi koruyacağım, yumurtamı koruyacağım diye.
Yumurtayı aldım, alta koydum. Hemen öbür elimle bir elim, yani şu elimin içine hem şu yumurta kabuğunu koydum hem civcivi koydum. Tavuk görmeden arkasından altından koydum, ekledim. Bakın arkadaşlar, benim porselen seramanın çıkarmış olduğu, gel oğlum böyle. Bir tane, burayı göster. Bir tane Japonez civciviydi, beyaz olan. Bakın altına ben simsiyah Mevlüt abimin bir tane daha civcivini ekledim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sabahtan beri onun altında duruyor. Kabullendi civcivi. Onları da biraz önce burada yediriyor, içiriyordu. Bakın buraya muhabbet suluğunda su koydum civcivler için. Anne için öbür tarafa normal su ve normal yem koydum. Yere döktüklerinde civciv yemi. Annesi onları yediriyordu arkadaşlar ve bakıyordu. Şimdi bu gurk tavuğun altına civciv ekleme olayı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani bunu gece yaparsanız da olur, gündüz de olur. Ama bunu gizli yapmanız lazım. Yani tavuğa belli etmeyin. Tavuk ne yaptı biliyor musunuz? Ben size şunu şöyle anlatayım. Altındaki yumurta kabuğunu fark etti. Altında iki civciv var. Yumurtasına baktı. Bunların hepsini gözlemledim. O an çekmedim ama gözlemledim. Arkadaşlar kabuğu aldı, çıkardı, dışarıya attı. Altına civcivlerin ikisini de aldı. O zamandan beri de civcivlerine bakıyor arkadaşlar. Yani bu olayı da bu şekilde yapabilirsiniz diyelim. Şurada Serama tavuğumuz yine yumurtlamış. Gold seramamız arkadaşlar. Bunu alayım ben hemen. Şöyle. Cüce koşinimiz bahsettiğimiz gibi kabuksuz yumurta yaptı bugün arkadaşlar. Ve onun öncesinde de onu da anlatayım. Bakın bu da cüce koşinin yumurtası. Sabah buraya ben geldim. Kümeste hiç yumurta yoktu cüce koşinlerde. İlk başta bu yumurtayı hayvan tünelin üstünde duruyordu. Tünelin üzerindeyken yumurtlamış. Yumurta yere düşünce bu tarafı vuruyor. Bakın hava boşluğunun olduğu yer kırılmış. Bir saat sonra geldiğimde de kapının ağzında o biraz önce size göstermiş olduğum kabuksuz yumurtası vardı. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım arkadaşlar. Şuradan başka yumurtlayan Japonezlerimizde bir tane yumurta var arkadaşlar. Göster oğlum orayı da. Evet, o yumurtayı da ben bir alayım. Japonezimizin yumurtasını da aldık. Japonezlerimiz de gayet iyiler arkadaşlar, çok şükür. Orada gurk tavuğumuz yatıyor. O da gayet sağlıklı. Burada benim küçük kuzularım, anne adayımız Seramamız da yatıyor arkadaşlar. Onu da göster. Hemen kızıyor bakın arkadaşlar. Bakayım orada yumurta var mı? Evet, bir tane de yumurta orada var. Öbür kızımız da bu follu... Evet, iki tane var ya, ben görmemişim. Bak ben dün yumurta yapmadı zannediyordum. İki yumurta varmış. Dün de yapmış, meğersem kenarda duruyormuş. O da o folluğu benimsedi arkadaşlar. O da oraya yaptı. <clears throat> İki serama yumurtamız daha var. Onları da böyle koyayım.
Evet. Bunların durumu da bu şekilde. Şurada cüce koşin grup tavuğumuza bakalım arkadaşlar. O ne alemde ne yapıyor? O da gayet iyi. Yatıyor. Bakın arkadaşlar. Kabarmasını görüyorsunuz. Evet, Japonez'de ikisi aynı gün yattılar. Bunlarla ilgili bir planım var. Çok civciv bakan gurk tavuk istemiyorum. Yani kümesin içinde adım atacak yer kalmıyor. Gurk tavukları farklı yerlere koymamız gerekiyor. Gerçi diğerleri bir şey yapmazlar annesi oldukları zaman ama şimdi bu bölmenin içinde tekrardan ben onun yavrularını bakması imkanını sağlamak biraz sıkıntılı. Muhtemelen ikisinin çıkacak olan yavrularını bir annede toplama ihtimalim var. Ya da aynı döneme denk gelir, kuluçka makinesinden çıkıp ana kucağına aldığım civcivler olursa birkaç gün gene baktırıp o annelik duygusunu onlara tattırıp önce ondan sonra o civcivleri de ana kucağına alma ihtimalim de var. Takdir edersiniz ki yani bu kadar gurku yatırıyorum ama bu kadar gurku da 5 tane gurku diğer tavukların yanında da civciv baktırmak biraz zor olacak benim için. Çünkü kümesim ufak. Bu yüzden bunları da sizlerin bilgilerinize sunayım arkadaşlar. Kekliklerimiz iyi, eli kulağında az kaldı. Bunlardan yumurta bekliyoruz arkadaşlar. Follukların içine girip çıkıyorlar, oynuyorlar. Yani bayağı bir şeyler var. İnşallah Nisan ayında bunlardan da yumurta bekliyoruz. Bunları da inşallah çoğaltırız. Diyelim bugünlük burada videomuza son verelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Kucak dolusu selamlar arkadaşlar.